Cahit'in araç plakasından son bir haftada gittiği yerleri inceledik müdürüm.
Ne buldunuz peki?
Birkaç gün önce Antikacılar Sokağı yakınında görünmüş. Ben de şüphelenip sokağa baktım.
Kısa kes kızım hadi.
Görüntü bu müdürüm.
Peki sadece bu mu görüntü? Konuşuyorlar mı?
Evet komiserim. Tartışma falan da olmuyor. Konuşuyorlar. Cahit arabasına binip gidiyor.
Siz bu adamla konuşmadınız mı usta?
Konuştuk da bize her şeyi anlatmamış demek ki.
O zaman bir daha anlatacak. Yeni hedefimiz Baki. Hemen gidip kaldırın hadi.
Tamam baba.
Ne zamandan beri kayıp?
Dün gece eve gelmedi. Korktum deli gibi karakolu da aradık.
Allah razı olsun komiserim. Çağırdık geldin hemen.
Ne demek ya? Kaç yıllık komşuluğumuz var.
Abi, dün gördüğümüz Eşref amca değil mi?
Aynen. Ben Eşref amcayla akşama doğru mahallede rastlaştım. Sonra eve geldi mi?
İşte çıktı. Daha da gelmedi.
Nereye gittiğini söylemedim size.
Yok abi söylemedi. Arada bir dolaşmaya çıkar öyle bir şey diye düşündük.
Hakan, yalvarırım bul babamı. Yaşlı başlı adam nereye gider ne yapar? Biri bir şey mi yaptı? Vallahi delirmek üzereyim.
Tamam Ayfer abla, tamam, sakin ol. Bak biz her yere bakacağız, tamam mı? Siz bizden haber bekleyin. Bakacağız her yere. Ben bu sokağı biliyorum. Kahvenin önünden geçip gidiyor.
Sonrasında da sizin sokağa doğru dönüyor komiserim. Başka da görüntü yok.
Telefon sinyali?
Mahalleye 3 kilometre ötedeki sahil tarafından gelmiş en son sinyal. Sonra da telefon kapanmış.
Orada bir şey oldu demek ki.
Arda, Emre, ya siz baksanıza sahile, sorup soruşturun. Belki bir gören olmuştur.
Tamam abi, bir gidip bakalım.
Tamamdır.
Son görüntüyü açsana Sinem. Bizim sokaktan almıştınız ya.
Açtım.
Hı.
Seninle konuştuktan sonra da yürümeye devam etmiş.
Oradan da sahile gidiyor herhalde.
Siz ne konuştunuz? Belki oradan bir ipucu olabilir.
Yani torununun borçlarından bahsetti. Borçları ödeyeceğim falan filan dedi.
Belki onunla ilgili bir meseledir.
Olabilir, olabilir. Gel biz Serkan'la konuşalım.
Lan sen yine utanmadan dedene borçlarını mı ödetiyorsun?
Ya, Tamam.
Tamam, tamam.
Ya özür dilerim baba ya.
Eşek herif, bu kaçıncı özür ha?
Ya tamam, tamam, tamam. Tamam. Ya bir sakin ol. Önce bir anlayalım nedir durum.
Bu laftan anlamıyor ki komiserim. Dayak istiyor, dayak.
Ya tamam İhsan, tamam.
Kime bu borç? Önce onu öğrenelim. Bir durun ya.
Kime olacak? Erkan'a yine. Geçen gün de dükkana geldi. Benden istedi parayı. Dedim git Serkan'dan al.
Tamam, tamam, tamam dur.
Sen Erkan'ı dedene mi gönderdin?
Yok abi, ben kimseyi bir yere göndermedim. Ödeyeceğim dedim. Çalışıp ödeyecektim yani.
Haylazlıktan başka yaptığın ne var? Çalışacağım diyor bir de. Elimde kalacaksın lan benim.
Tamam. Ya tamam İhsan, bir dur ya. Bir dur.
Nerede buluruz bu Erkan'ı?
Bu adamı gördünüz mü buralarda?
Görmedim.
Tamam.
Siz böyle birini gördünüz mü?
Ben yabancısıyım buraların. İlk defa geldim buraya.
Gördün mü görmedin mi?
Görmedim.
Tamam.
Ne gören var ne duyan.
Arda şurada bir harabe var. Bakalım mı?
Bir bakmadığımız orası kaldı. Hadi gel.
Emre! Emre!
Öf! Allah kahretsin, bu ne lan? Lan bu ne ya? Bacağı başka yerde, kolu başka yerde.
Kanım çekildi yemin ediyorum. Nasıl bir canilik lan bu?
Öf. Olay yeri çağırıyorum, baksınlar hemen. 45-41'den merkeze. Bilinen yere acil olay yeri.
Allah kahretsin.
Buyurun abi.
Erkan nerede?
Burada masada oturuyordu. Buradaydı.
Yok burada.
Gitmiş abla, her zaman burada otururdu.
Nerede birader?
Az önce buradaydı. Hatta bak çay istedi. Çayı duruyordu.
Arkadaşım, siz gördünüz mü Erkan'ı?
Biraz evvel şuradan kaçtı.
Kesin bizi gördü ya.
Bir halt yemiş ki kaçıyor. Gözaltı kararı çıkaralım.
Sen de telefon numarasını ver. Sinyal takibi yapalım.
Hadi. Eşref amca mı?
Maalesef abi. Bence o.
Aslı bakma bakma. Çok kötü, gel.
Gel Aslı.
Ya.
Kafası parçalanmış. Kolu bacağı kesilmiş. Paramparça etmişler adamı. O mu abi?
Son gördüğümüz kıyafetler üzerinde.
Ya bu nasıl iş ya? Yaşlı başlı adama kim bu kadar öfke duyabilir?
Üzerinden para çıkmadı. Cep telefonu da kayıp. Herhalde para için öldürmüşler.
Yüzünü gördün mü sen?
Abi tanınmayacak halde. Kıyafetlerden çıkardım ben de.
Ne diyorsun Mahmut?
Cinayet aletini bulamadık. Uzuvların kesiklerine bakarsak balta ya da geniş uçlu bıçak olabilir.
Savunma yarası var mı?
Yok ama öldürülmeden önce bayıltılmış sanırım. Kafasına küt bir cisimle vurulmuş.
Kıl tüy bir şey bulabildiniz mi?
Cesedin üzerinden çıkmadı ama mekanı inceliyoruz. Her yerden de parmak izi aldık.
Tamam tamam, kolay gelsin size.
Sağ olun komiserim.
Olay yeri raporu gelmeden aileye haber vermeyelim. Kimliği net olarak belirlensin önce.
Baş şüphelimiz Erkan. Bir an önce bulmamız lazım onu.
Efendim Sinem. Bir saat önce otobüs biletimi almış. Tamam. Biz de yetişiriz. Sen konumu takipte kal. Erkan'ı tespit ettik, hadi.
Çok az kaldı Sinem, yaklaştık.
Önümüzde.
Kes önünü Emre, kes.
Otobüs çek kenara. Otobüs.
Aç kapıyı aç. Siz ortaya bakın.
Lan! Hop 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 dur.
Dur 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 dur.
Nereye kaçıyorsun lan? Yürü.
Geç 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 geç. Kapa kapıyı.
Ver elini ver.
Gel.
Yürü. Yürü yürü.
Anlat lan. Oğlum niye paramparça ettin yaşlı adamı?
Ne diyorsunuz komiserim?
Bırak bu aptala yatma ayaklarını Erkan. Bildiğin ağır suçlu psikolojisi var sende.
Ne alaka komiserim ya? Ben niye öldüreyim Eşref amcayı?
Panikle yaptın değil mi? Parayı almak için vurdun kafasına. Orada öldü gitti zaten. Dedim ben bunu bir doğrayayım. Parça parça atarım sonra bir yerlere. Ha?
Abi ben kasap mıyım? Ne anlarım ben doğramaktan? İnsan bu ya.
Lan senin yaptığını salak suçlular yapar oğlum. Gidip kendi adına otobüs bileti almışsın. O kadar belli ki lan senin yaptığın.
Ben yapmadım. Yemin ederim ben yapmadım.
Lan yapmadıysan niye kaçtın o zaman?
Kaçmadım ki. Ben memlekete gidiyordum.
Erkan, bak seni burada bir döverim. Bak yediğin dayağı hayatın boyunca unutamazsın. Anlat ulan anlat. Anlat kurtul.
Sana para vermeye gidiyordu. Serkan'ın borcunu ödeyecekti.
Evet. Doğru. Bekledim ama gelmedi.
Sen kaşındın lan.
Kalk lan kalk. Abi, abi tamam.
Konuş lan konuş konuş.
Abi, abi.
Ya tamam bırak, bu konuşana kadar dayağımı yiyecek.
Abi, tamam abi. Abi sakin olur musun?
Konuşsana lan.
Abi tamam. Konuşsana lan sen de.
Adli tıp raporu geldi. Ceset Eşref'e ait.
Abi tamam, aileye haber verelim.
Babam, ah benim Çınar'ım. Baba.
Ne diyorsunuz siz komiserim? Ne yapmışlar babamıza?
Başınız sağ olsun. Ben de sizin kadar üzgünüm. Ya keşke elimden bir şey gelse.
Nerede olmuş?
Aşağı mahallede harabe bir yer var. Orada bulduk.
Baba. Allah'ım kim ne ister benim babamdan? Kimseye bir kötülüğü olmamış bir adama neler yapmışlar.
Abi Sinem haber verdi şimdi. Maktulün telefonu aktif olmuş. Sinyal geliyor.
Konum?
Sinem gönderecek şimdi.
Tamam. Hadi geçin aracı. Neredeyse gidip bulalım hemen.